Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün size Unreal'da bulunan Virtual Texture eklentisini göstereceğim. Bununla ilgili var, epey bir video var sanırım ama benim kullanacağım şekilde yok. Yani şöyle bir örnek açtım ben burada. Burada aslında Virtual Texture'ın özelliği şu arkadaşlar. Bu bir model aslında. Bu bir taş modeli. Ama bu Virtual Texture'la bu mesela bu taşın dip kısımlarını sanki gerçekten oraya e, aitmiş gibi, hani içindeymiş gibi gösteriyor. Aslında bir nevi e, buradaki materyali e, bunların dip kısmına e, ekliyor, boyuyor. E, bu şekilde bir e, şey oluyor aslında. Görüntü ortaya çıkartıyor. E, şimdi biz ne yapacağız arkadaşlar? Biz de e, şehir kurma oyunlarında vesaire e, mesela bir bina diktiğimiz zaman e, etrafının işte toprak olması ya da orada çimenlerin olmaması vesaire vesaire gibi işe yarayacak bir olay yapacağız aslında. Şimdi göstereceğim zaten. Öncelikle buradan Project Settings'e girip buradan Enable Virtual Texture Support'u açalım. Restart diyelim. Evet, şu an e, açtık. Şimdi buradan bir tane ben landscape oluşturacağım hızlı bir şekilde. Şunu da silelim. Tamam. Şimdi arkadaşlar burada sağ tıklıyoruz. Burada materyal bölümünde bakın burada runetime virtual texture var. R T A demeyelim. R T A diyelim. Tamam. Bunu buraya bir kere açtık. Daha sonra arkadaşlar buradan runetime virtual texture'ı ekliyoruz. Ve daha sonra bunu buradan buradan e, landscape'i seçiyoruz. Daha sonra buradan oluşturduğumuz R T A'yı veriyoruz. Sonra da buraya bir değer vereceğiz. Scale olarak. Bu işimizi görür herhalde. Birazcık da aşağı alalım. Evet. Daha sonra arkadaşlar bizim işimize yarayacak iki tane materyal olacak. Biri Landscape, diğeri de soil olsun. Şimdi bu tabi e, sizin normal oyunlarınızda kullandığınız farklı bir materyal de olabilir. Ona da ekleyebilirsiniz. Ama ben şimdilik buradan bu şekilde yapacağım. Şimdi burada bizim istediğimiz ne arkadaşlar? Şuradan iki tane görsel atalım. Ben şurayı ayarlamıştım. Çimenle toprağı atamadık. Evet. Şimdi toprağımızın içine girelim. Şimdi bakın burada virtual yazdığım zaman burada zaten çıkıyor. Buradan bir output çekeceğiz. Aslında bu e, blueprint'te set get olarak düşünebilirsiniz. Bu set görevi görüyor aslında bir nevi. Daha sonra bizim toprak nerede ya? Ha, aynı olduğu için şu olmuyor. Soil yapalım. Tamam. Tamam, şimdi bu toprağı buraya atalım. Evet, şimdi bunu base color'a bağlayalım. Daha sonra bunu translucent yapıp buradan opaklığını sıfır yapalım. Neden olduğunu anlatacağım size, göstereceğim daha doğrusu. Kaydedelim. Daha sonra arkadaşlar buradan landscape'e gelelim. Şimdi buradan da Virtual Texture Simple'ı seçtik. Daha sonra buradan oluşturduğumuz e, R T A'yı verelim. Daha sonra evet, şimdi burada bizim bir çimenimiz var. Şimdi burada ne yapmamız gerekiyor? Lerp etmemiz gerekiyor. sıfır nokta beş vereceğiz ki ikisini de elli elli alsın. Daha sonra bunu base color'a bağlıyoruz. Hmm. Şunları da şöyle yapalım ki çok çirkin gözüküyor. Ay, yanlış bir şey yaptık ya. Evet, daha sonra burada bu materyalimizi buraya atalım.
Daha sonra buradan bir tane küp de oluşturabiliriz. Bunu bir e, ev olarak düşünelim. Daha sonra buradan arkadaşlar bunun materyalini soil olarak veriyoruz. Daha sonra buradan Virtual Texture'dan V T A'yı verdiğimiz zaman bakın arkadaşlar yansımayı görüyorsunuz. Burada geldi buraya. E, hatta şöyle bir şey yapalım. Bu da bizim ma- maskemiz olsun. İşe yaramadı herhalde. Hı. Bakın arkadaşlar buradan da e, bu şekilde desenler verebilirsiniz. Mesela birazcık büyütelim bunu. Evet, yani bunu biz ne kadar yukarı aşağı yaparsak yapalım bu bu şekilde kalacaktır. Mesela bunu bir ev e, olarak düşünürsek aktör home diyelim. Çünkü yabancılar da izleyecektir muhtemelen. Evet, şimdi buraya bir küp ekleyelim. Hı. Şimdi buradan bir tane plane ekliyoruz. Bu plane mesela ona on olsun ya da beşe beş olsun. Soil.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde e, eklemiş oluyoruz. Buradan dokunun kalitesini ayarlayabilirsiniz. Mesela birazcık şöyle yaklaşalım. bin yirmi dörde bin yirmi dört olarak da e, ayarlayabilirsiniz. Şimdi e, biraz daha asıl konumuza gelelim. Bunun için tabii ben bir tane paket e, yükleyeceğim denemek için. Herhangi başka bir şey kullanabilirsiniz siz. Evet, şimdi buna mesela bir e, çimen ekleyelim. Evet. Daha sonra buradan Landscape Grass diye buradan oluşturduğumuz grass'ı verelim. Evet, şimdi bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar burada e, bunun üstünde de çıkıyor. Biz bunu nasıl önleyebiliriz? Ee, ona bakalım ama ondan önce şunu mesela bir altı yüz yapalım. Hı. Şimdi soil'e girdik. Pardon, soil'e niye giriyoruz ki? Buradan statik mesh'imizin materyaline gireceğiz. Şimdi burada iki tane değer bağlamış buna. Yine biz buradan simple'ımızı çekeceğiz. Daha sonra mask, bunun kırmızı değerini almamız gerekiyor. Ve bunu aslında karıştıracağız. Daha sonra lerp edeceğiz. Ne ile edeceğiz arkadaşlar? Bakın. Bakın e, buradaki mask buradaki alfaya bağlı. Daha sonra Bunlara bağlayacağız. Ve buradaki constant'ı da eklemeden önce şuraya bir multi daha eklememiz gerekecek. Constant yüz. Bunu da eksi bir olarak ayarladıktan sonra, sorry, şuradan arkadaşlar R T A'yı seçmemiz gerekiyormuş. Unuttuk. Evet. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın, e, hiçbir şekilde e, çimenler gözükmüyor. Gördüğünüz gibi. Hatta ben bunu biraz daha büyüteceğim. Mesela ona on yapalım. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde çimenlerden e, etkilenmiyor. Aynı şekilde yapabilirsiniz. Yani ağaçlar için de yapabilirsiniz. Herhangi başka bir şey için de yapabilirsiniz. Genelde foliage'ler için kullanılır. Her şey için yapabilirsiniz. Yani hayal gücünüze kalmış. Ama burada e, genel itibariyle bunu kullanıyoruz. Yani şu mantığı kullanıyoruz. E, ve bunları tek tek mecburen e, bu materyallerin içine işlememiz gerekiyor. Burada mask'la e, opacity ile ikisine birden de yapabilirsiniz. Tek de yapabilirsiniz. O biraz da sizin kullandığınız materyale bağlı. Yani buradaki alfa buraya bağlı olduğu için, bu ikisine bağlı olduğu için mecbur biz de bununla lerp ettik ki aynı zamanda bunları da alabilsin. Yani diğer kısımlarda şunlar da gözüksün. Ee, bu kadar e, anlatacaklarım. Yine sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlara yazabilirsiniz. Ee, umarım faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Yine e, bu tarz böyle e, çok bulunmayan e, videolar atmaya çalışacağım zaman zaman. İnşallah çok gecikmem. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.